Şimdi altın ve gümüşlü artık vadeli, yani bir yatırım aracı gördüğümüze göre yatırım araçlarını genellikle kaydi işlemlerle ve vadeli işlemlerle yaptığımız için vadeli enstrümanlarda da biliyorsun kaldıraç çok önemli. Altın ve gümüşte vadeli işlem yapan yatırımcı ya da yapmak isteyen yatırımcı kaldıraç tarafında neye dikkat etmeli? Kaldıraç oranını tercih ederken o oranları nasıl belirlemeli? Sen tecrübelerine göre ne söylemek istersin bize?
Bu açıkçası çok güzel bir konuya değindiniz. Bu yatırımcıların en fazla sıkıntı yaşadığı konulardan bir tanesi. Sadece sıkıntı yaşamasından değil, vadeli işlemler aynı zamanda kaldıraçlı işlemler de olduğu için tehlikeli işlemlerdi. Çünkü kaldıraçlı işlem yaptığınız zaman aynı zamanda ana paranızı kaybetme riskini de beraberinde getirmekte. O yüzden işlem yaparken kaldıraç miktarı çok önemli. Yani kendi bu amaçla vadeli işlemi hangi amaçla yapmak istediğiniz de önem kazanıyor. Yani bir yatırım amacıyla mı yapıyorsunuz bunu, yoksa kendinizi hedge etme amacıyla mı yapıyorsunuz? Eğer kendinizi hedge etme amacıyla yapıyorsanız diğer tarafta spot piyasada veya fizikide ne kadarlık bir işleminiz varsa ona göre aynı miktarda pozisyon almanız, yani o volüme yaklaşan tutarda pozisyon almanız önemli. Eğer yatırım amaçlı yapıyorsanız da şunu her zaman dikkate almak lazım. Çünkü emtia piyasası, altın piyasası çok hızlı değişebilen, çok sert hareketlerin olabildiği, özellikle işte merkez bankalarının konuşması, önemli ekonomik verilerin gelmesiyle beraber çok sert hareketler gösterebilen bir emtia. Ve kaldıraçlı işlem yaptığınız zaman bu anında sert hareketler sonrası çok ciddi zararlar yazabiliyorsunuz. Tabii çok ciddi karlar da yazabiliyorsunuz. Fakat burada yatırımcılar ne kadar risk almak istediklerine ve ne kadarlık kaldıraç kullanmak istediklerine çok dikkat etmeleri lazım. Ve her zaman marjini sağlayabilmeleri lazım. Aksi takdirde çok ciddi zararlara yol açabilir. Bu noktada kaldıraç etkisi küçük yatırımlarla büyük hacimli işlemler yapma fırsatı sunuyor. Yani düşük bir parayla yüksek miktarda pozisyon alma imkanınız olabiliyor kaldıraçlı işlemlerle vadeli piyasalarda. Fakat bu da aynı zamanda size ters bir pozisyonda yakalandığınız zaman, olumsuz bir pozisyonda yakalandığınız zaman çok ciddi zarar yazmanıza yol açmakta. O yüzden yapmış olduğunuz işlemlerde mutlaka kaldıraçın kendi tutarınıza, yani kendi bütçenize uygun bir kaldıraç oranı kullanıyor olmanız lazım ki piyasalarda, vadeli piyasalarda kaldıraç oranları da değişir. Çok ciddi yüksek miktarda kaldıraçlara da çıkabilirsiniz. Burada yatırımcılar özellikle kendi bütçelerine göre ve kendi risk profillerine göre kaldıraçlı işlemlere yönelmesi çok daha uygun olur. Ben mesela hiçbir zaman portföyümün %10'dan fazlasını kaldıraçlı işlemlerde kullanmıyorum, vadeli işlemlerde kullanmıyorum. Yani ana paramı karşılayacak miktarda vadeli işlemlerde pozisyon açıyorum her zaman.
Esasında çok güzel bir yere değindim bu konuyla ilgili olarak. Açıklamasını da şöyle yapalım. Vadeli işlemlerde fiyat hareketlerinden meydana gelen artı eksi fiyat hareketlerinden gelen değişimler eğer yönünüz doğru değilse sizi çok ciddi anlamda zarara da uğratabilir. Onun için muhakkak ve muhakkak stop loss dediğiniz, yani zarar durdur seviyesini kullanmak lazım. Özellikle bir de şunu unutmayalım. Türkiye borsası kapandıktan sonra, yani biz de evlerimize döndükten sonra da altın ve gümüş tarzı enstrümanlar dünyanın dört tarafında işlem görmeye devam ediyor. Biz gece yattığımızda yani eğer stop loss, yani zarar durdur kullanmazsak sabah kalktığımızda bütün marjini bitirip elimizdeki bütün portföyü eritmiş de olabiliriz. Onun için yatırımcılar buna çok dikkat etsinler. Zafer Bey çok önemli bir yere temas etti. Yatırımcı profilinizde eğer yatırım yapıyorsanız spekülatif hareketlerden uzak durmak gerekiyor. Yani fiziken gidip alabileceğiniz altın eğer 10 gramsa 10 gram işlem yapmak gerekiyor. Siz paranız evet kaldıraçtan dolayı 1 kilo altın almaya izin verebilir ama bu çok risk içerir.
Evet.
Sabah uyandığınız zaman bir gelecek haberle ya da kötü bir olayla o paranızın tamamını kaybedebilirsiniz. Bu çok önemli noktaya değindin Zafer'cim. Şimdi bunları konuşurken bugün
Ben hemen çok kısa bir şey daha ekleyeyim isterseniz Songül Bey orada. Ons altında şöyle bir şey de vardır.
tabii ki.
Stop loss'u kullanırken ons altında dikkatli olmaları lazım. Çünkü ons altında çok büyük fonlar ve merkez bankaları da işlem yapıyorlar. Ve destek direnç seviyelerinde merkez bankaları pozisyon açtığı zaman veya pozisyon kapadığı zaman veya büyük fonlar pozisyon açıp pozisyon kapadığı zaman sürekli aşağı ve yukarı doğru böyle kuyruk atarlar. Yani tek anlık yukarı doğru çok hızlı çizer ve geri döner veya aşağı doğru çizer geri döner. O yüzden ons altındaki stop loss'larını da buna göre ayarlamaları yatırımcılar için faydalı olur. Tabii bu eğer yeterli marjin kullanmazlarsa veya yüksek kaldıraç kullanırlarsa çok ciddi zararları da beraberinde getiriyor tabii.